Tabii bu iki kurucu babanın diyelim ki Şefik Hüsnü ve Mustafa Suphi'nin e, konumu aslında tabii ki Mustafa Suphi'nin daha sonra denebilir ki e, popülarite kazanması biraz daha T K P içindeki e, kendi içindeki gerginlikten oldu. Yani Laz İsmail'in Şefik Hüsnü'yü gölgede bırakması için daha fazla öne çıkarıldı. E, esas kurucu, fikren kurucu diyebileceğimiz Şefik Hüsnü'dür. Ama artık o dönem O dönem üstelik de çok ilginç bir şekilde T K P'nin kuruluşunda sol hınçakların da yeri vardır. Yani literatürde sol hınçaklar da tıpkı Beynelmilel İşçiler İttihadında olan Rumlar gibi T K P'nin kuruluşunda yer almışlardır. Yani resmi kayıt bunu gösteriyor. Ee, ama buna rağmen e, Cumhuriyeti tabii o zaman merkezden de gelen, Moskova'dan da gelen e, resmi görüşe göre Cumhuriyeti destekleme babında e, bu tür e, meselelere e, Ermeni meselesi bir yana, Kürt meselesi çünkü daha yakıcı olan özellikle bin dokuz yüz yirmi beş e, ile birlikte diyelim ki e, bigane kaldılar. Hatta bigane kalmanın ötesinde e, bir tür Ankara'daki e, genç Burjuva Cumhuriyeti'ni ilerici olarak vaftiz ettikleri için buna karşı çıkan her türlü hareketi de e, telin ettiler, karşı çıktılar, karşı devrimci olarak nitelediler. Kısmi farklılıklar bin dokuz yüz otuz civarında Ağrı İsyanı vesairesiyle kısmi farklılıklar oldu ama bu farklılıklar yine Moskova'nın politikasındaki dalgalanmalara bağlıdır. E, bu ayrı bir hikaye ama başlı başına bir sorun olarak bunu milliyetler meselesini e, ele almakta zorlandılar. Çünkü bir, formasyonları buna elverişli değildi. İki, e, gerçekten Türkiye'de e, sosyalist hareket o yıllarda çok e, cüzi bir kesim tarafından temsil ediliyordu. Yani bir avuç insan diyelim ki. E, yani bunların da e, herhalde gündelik hayatlarını idame, idame ettirmek dışında ciddi alınabilir bir faaliyet yürütme kapasiteleri söz konusu değildi ki çok büyük bir e, genişlik bir yana miktarı kafi bir yeküne bile e, ulaşamadılar. Çünkü nihayetinde e, tabii ki akla evvel birisi çıkabilir, bazı toplumlarda e, kuramsal gelişmeler kişilere bağlı olaraktan onların bir eşitsiz nispi özelliği vardır yani. Ama e, nihayetinde sosyalist mücadeleyle fikriyat gelişir büyük miktarda. Yeni sorunlar mücadele içinde belirir. E, bu da e, altmışlara kadar mümkün olmadı. Ama altmışlarda da bu sorun olmadı. Çünkü altmışlardaki kadrolarda büyük miktarda o karanlık dönemin e, fikriyatıyla donanmışlardı. En tipik örneklerden bir tanesi aslında Mehmet Ali Aybar'ın aslında e, bu Russell mahkemesinde bulunurken e, Jean-Paul Sartre'ın e, bu soykırımlar vesaire Vietnam üzerine e, metnin hazırlanırken Jean-Paul Sartre aslında Ermeni meselesinde atar ve o takdirde bunu imzalamam der Mehmet Ali Aybar. E, hazin olan imzalamaması değildir aslında. Hazin olan şudur aslında. Üç ciltlik tip tarihi üzerine bir kitabı vardır ve burada aslında bu meseleden bahsederken Mithat Şükrü Blenda diye işte İttihatçıların önde gelen simalarından e, birisinden sayfalar boyu alıntı yapar. E, yani bu bir defa yakışıksız bir şeydir. Yani böyle bir kopya çekmeye gerek yok. Kişi kendi bağımsız düşüncesiyle bir muhakeme yürütmesi gerekirken e, resmen e, tabiri caizse e, bu işin icracı olan insanları haklı çıkarmak için bu metni kullanması kendisinin o güler yüzlü sosyalizmine pek yakışmamıştır. Yani e, hazin olan da işte tabii ki e, bir sene sonra da işte Çekoslovakya olayı olacak. O Çekoslovakya olayı sırasında güler yüzlü sosyalizm eğer İttihatçılıktan kaynaklanacaksa veyahut da o icraatı doğrulayacaksa, bir katliamı doğrulayacaksa e, Allah kolaylık versin. Onun için de büyük bir inandırıcılık bunalımı ortaya çıkmıştır. E, bu meselenin yeniden e, gündeme gelmesi zaten dünya ölçeğinde de altmış beşlerden sonradır. Çünkü o zamana kadar diasporada bulunan insanlar da Sovyetler Birliği'nde bu kapalı bir kutuydu. Yani çünkü e, merkez her şeyi belirlediği için incelenecek, tartışılacak konuları da belirlediği için kapalı bir kutuydu. Ama altmış beşte ellinci yıl vesilesiyle e, bir de artık diasporada işte kaç göçten sonra insanlar herhalde hayatlarını kurmak imkanı oldu ve geriye dönüp sızlanmanın dışında bu nedir, niye? Yani çünkü o zamana kadar e, bir ağlama duvarından ibaretti. Yani işte anılar, anılar, anılar. Bu konuda inanılmaz bir dokümantasyon söz konusu. Ama nasıl gerçekleşti, hangi tarihsel koşullar içinde gerçekleşti meselesi üzerine tartışmalar başladı. Ama o tartışmalar e, bir e, yeküne diyelim ki e, çok geç ulaştı. Yani denebilir ki aslında e, bütün tartışmalar birikti birikti. Yani bizdeki eksikliğin yanı sıra dünyada da ciddiye alınabilir e, önemli kitap iki bin on yılında Raymond Kevorkian'ın Ermeni Jenosidi kitabı oldu. E, Fransızca e, iki bin dokuz veya da iki bin onda çıktı. Bizde sonra iletişim bastı bu kitabı. Ondan sonra o çok önemli bir kitaptır çünkü artık bütün kaynakları tüketti. Her türlü kaynağın ıcını cıcını çıkardı. Ee, çok muhterem bir insandır, çok çalışkan bir insandır. Ee, ve e, tabii ki ilk bu meselelere değinen insanlara bakaraktan da aradan zaman geçmiş olması e, daha soğukkanlılıkla, duygulardan azade bir şekilde meselelerini ele almasına imkan verdi. Belgeler açısından bu kitap önemlidir. E, kuramsal açıdan da yine çok yeni bir kitap aslında. E, Gregor Suni, Yalnız Çölde Yaşayabilirlerdi diye Princeton Üniversitesi'nde Aras Yayınları bastı onu. iki bin on beşte çıktı kitapta. Dolayısıyla e, tabiri caizse e, bizim yazımız aslında iki bin beş tarihli olduğu için bunlardan önce o bakımdan biraz e, karanlıkta e, el yordamıyla e, bazı muhakemeleri yürütmek durumunda kalmıştık ama bu iki kitap gerçekten önemlidir. E, Sosyalist Hareket'te de tabii ki e, diyebilirim ki doksanlı yıllardan itibaren e, hem çıkan neşriyat itibariyle ama doksan e, işte Aras Yayınları kurulduğu bir Ermeni kültürü hakkında bilgi verdi. E, Agos'un çıkması tabii ki merak uyandırdı. E, bu da önemli bir şeydi. E, bir de şunu söylemek lazım tabii ki bu bütün girdaplar e, genellikle e, başka türlü bir sorgulamaya da yol açtı. Yani e, Türkiye'de tabiri caizse eşit yurttaşlık temelinde e, tatminkar bir toplumun inşa edilememesinin nedenleri nereye dayanıyor deyince, yani orta yaşa kadar gitmesek bile en azından yakın tarih o bakımdan yeniden irdelenir duruma geldi. Yani hiç değilse modernite diyelim tırnak içinde e, yeniden ele alınmak durumunda kaldı. E, öyle olunca Ermeni meselesi sınırlı, sınırlı olmayaraktan tabii ki, Ermeni meselesi sınırlı olmayaraktan bütün Osmanlı İmparatorluğu'dan geride kalanlar e, yeni bir e, elekten geçilmek oldu, hasıl oldu. E, bu açıdan sadece e, geçmiş siyasi rejimler değil, bütün ön yargılarda yeniden ele alındı. Ne bileyim mesela bir Abdülhamit tiplemesi vardı değil mi? Mesela herkesin sahip çıktı. Sonra bakıyorsunuz harika adam kafayı da çekiyor. Bursa'da da oynuyor. Klasik müzik dinliyor falan. Şimdi bu bizim şu anda bile yani milliyetçi muhafazakar dediğimiz insanların sözde yani e, padişahı ondan sonra yani onlara benzeyen bir adam değil. Gayet modern bir insan aslında.
Şimdi yeniden bunu düşünmek gerekecek. Ya da işte bir zamanlar söylendi, elli yıl önce de bunu insanlar, bazı insanlar söylendi ama e, başka türlü algılandı. Ama bugün e, bu modernite meselesi yeniden e, değerlendirilince oradaki insan ilişkileri, toplum ilişkileri, çeşitli toplumsal katmanların konumları yeniden irdelenmek durumda alacak ve bunun e, bereketli bir tarih olduğunu söyleyebiliriz. Bazılarının sandığı gibi ölü bir dönem. E, kimileri tabii Osmanlı içinde on yedinci, on sekizinci yüzyıllarda duraklama, her şey doruk vesaire falan. Ama öyle bir şey olamaz zaten. Yani bu da mesela e, Cumhuriyet'in yaptığı bir tarih anlayışıydı. Benden önceki, yani her rejim kendi meşruiyetini sağlamak için öncekini neredeyse sıfırlar diyelim ki. Ama e, böyle bir e, dönemselleştirmenin e, ilerisi için, çünkü tarih nihayetinde sadece geçmişi anlamak için yapılan bir şey değil, geleceği inşa etmek için esas olarak. Üzerine basacağınız temeli verir size. E, bu açıdan e, bu mesele e, artık anlaş, anlamak isteyen insanlar için de e, denebilir ki geçmişe kıyaslanmayacak bir şekilde açıklığa kavuşmuştur. Bunun bir nedeni de kabul etmek gerekir ki Kürt meselesi olmuştur. Çünkü eşit yurttaşlık meselesini daha aktüel hale getiren, daha aktüel hale getiren hiç değilse doksanlı yıllardan itibaren, tabii aslında bizim gençliğimizde de bu mesele vardı.
Evet.
Yani bizim gençliğimizde de e, altmış sekiz diyorsak bu altmış sekizin içinde Devrimci Doğu Kültür Ocakları. Mesela onun kuruluşu var, ondan birlikte başlayan bir hareketlilik var.
Evet.
Diyarbakır Hapishanesi'ne hazırlanan savunmalar var vesaire ve ondan sonra çıkan dergiler var vesaire falan. Ama e, doksanlı yıllardan sonra yeni bir konumları, e, iktidarla ilişkilerini vesaire, kendi içindeki gerilimleri çeşitli e, yani on dokuzun en azından son çeyreğinden itibaren e, iktidarla kurulan ilişkilerdeki dönüşümlerle birlikte, yani burada şimdi orada girmeyelim ama e, kitapta e, arkadaşlarla yaptığımız e, Toplum ve Kuram dergisinde yaptığımız arkadaşlarla e, eksik olmasınlar yaptığımız bir değerlendirme var. Orada değindik aslında. E, bunlar da önem kazandı. Dolayısıyla daha topyekün bir tarih çalışması için artık yani e, yeterince malzeme var. E, mazeret aramaz.
Ee, çok teşekkür ediyorum. Ee, çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Ee, bir e, okurunuz olarak e, e, Akıntıya Karşı yazıları okuduğumu hatırlıyorum. E, Tarih Siyaset e, Sarkacında'yı okuduğumu e, hatırlıyorum. Tehlikeli Alakaları okuduğumu hatırlıyorum. Ayrıca eski N T V, şimdiki D S Tarih'teki yazılarınızı da sürekli takip eden bir okurunuz olarak sizinle böyle uzun bir sohbet etmek benim için gerçekten büyük bir zevk, büyük bir ayrıcalıktı.
Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyorum katıldığınız için, değerli görüşlerinizi paylaştığınız için.
Ben de çok teşekkür ederim. Yani
Son bir soru, e, son bir soru, e, bütün konuklara sorduğum soru.
ben de çok teşekkür ederim. Gerçekten çok keyifli oldu.
E, Masis Kürkçügil şu aralar ne çalışıyor, ne yazıyor? Biz sizi e, bir dahakine hangi kitabınızla programımıza davet edeceğiz?
Şu anda bir kitap çalışması içinde değilim aslında. Öğrenme aşamasındayım. Ee, tekrardan çünkü Ukrayna'yı Rusya'nın işgal etmesinden sonra e, bu meseleye biraz e, bir öğrenci olarak eğilmeye başladım. Bu eskiden de meraklı olduğum, az buçuk yani okumuş olduğum e, Sovyetler Birliği ve sonrası Rusya'sına e, yeniden dönmek, oradaki üretim tarzı nasıl bir üretim tarzıydı? Gerçekten e, bir üretim tarzı denebilir mi buna? Yoksa işte bir sömürü tarzı mıdır gibisine e, bir okumalar yapıyorum. E, onun için şu anda öğrenme devresindeyim. Oradan kitap çıkmaz zaten. Oradan yazı da çıkmaz. Ama e, yani öğrenmek de keyifli bir şey. Çünkü bunu öğrenmeden bazen İşkembe-i Kübra'dan bir iki cümle sarf etmek e, bir yaştan sonra hazindir.
Tabii ki.
Zaten hiç yapılmamasında yarar vardır.
Evet. Evet. Çok teşekkür ediyorum. Tekrar tekrar katıldığınız, geldiğiniz için bir kitaba dair programının daha sonuna geldik. Ee, başka bir konuğumla, e, başka bir kitaba dair programında tekrar görüşmek üzere. Herkese iyi günler diliyorum.